Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Unturned oynuyoruz. Bölüm iki. Arkadaşlar temin dur videoyu durdurmayı unutmuşum, pardon. Arkadaşlar şimdi ben burada kalmıştım. Şimdi ben biraz şey arıyorum. Yemek. Aa, cips buldum. <gasps> Oo, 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 şişman. Ödümü koparttı. Cips demişken canım cips çekti lan. Lan. Geber. Bu ne? Gol. Tepede ne varmış? <gasps> Lan şş, ya bende ışık var. Bunların içinde yemek falan yok. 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 Kuvvetin içi. Bakın şöyle. Ben bekçiyim. Ben biraz banyo yapacağım. Tanina nina. Banyo yapıyorum. Banyodan çıkıyorum. Oh, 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 oh. Ben gittim. Elimde bıçakla keyif. Arkadaşlar silahları ben gerekli yerlerde kullanıyorum. Onun için boş boşuna mermi harcamak istemiyorum. Mermim de zaten yok. Çok az. Mermim zaten şundan. Şu silah için şunlardan var. Bu mermi o kadar. Vallahi ben şuralarda bir geliştirmiştim. Evet. Şuradan çıkar inşallah. Gel. Çaktırma, çaktırma, çaktırma. Sen mal mısın kardeşim gerizek? Çaktırma, çaktırma, beyler, çaktırma, çaktırma. G G sen, sen posta değilsen ben de götürüm. Seni böyle biçerim. Aha, aha, aha. Domates. Aha, aha. Domates. Bunları dikebilirim şimdi zombi yoksa şurada. <gasps> Gel. Arkadaşlar ben burada di- Oha! Silah ne geziyor lan? O ne lan? Zombi oraya kadar çıkar mı kardeşim? Giy. Arkadaşlar durun şimdi bir şey çık. Aha, domates çıktı. Arkadaşlar ben şunu dikeyim. Arkadaşlar ben şunu bir dikeyim. Nereye diksem? Şöyle şuraya dikeyim. Yok olmuyor. Buraya diktim. Bunu da diktim. Tamam arkadaşlar bunlar olana kadar ben bir envanterime bakayım.
Bir domates yiyeyim. Arkadaşlar ben fener tutarak gezeceğim. Karanlık oldu. Bu ne şimdi Lonya? Bir şeye yaramaz. Gideyim şu karşı tarafa. Hmm, bakıyorum. Bu ne şimdi? Tava altta ne geziyor? Bakın bu ne? Aha! Bu ne lan? Aa. Yo, bir bok çıkmıyor. Bakayım bu neymiş? Grape al. Al. Ben biraz yemek yiyeceğim. Arkadaşlar ne yesem? Bunu yiyeceğim. Arkadaşlar ne güzelim. Lan çok karanlık oldu. Ben de şuraya basayım. Çıkın lan önümden. Kırabiliyor muyum ki çitleri? Kıramıyorum. Nani nani. Hmm, bakayım zombi var mı? Yok. Bakayım bir şey gelmiş mi? Yeni yemek. Buraya ekmek gelmiş. Bakayım başka ne gelmiş. Ah, on T L çıktı. Ah, on T L çıktı. Lan parayı at. Para bir şeye yaramıyor. Tavana geziyor. Eritmeye mi çalışıyorsunuz? Şimdi ben şuraya aç. Oo, bakın ne buldum. Chest'e. Yiyeyim. Cips gibi yiyorum yani, tatlı. Şundan ne çıkacak? Bazen arkadaşlar silah saklıyorlar. Orada zombi var. Tatici ana varmış aynen. Ben şunu enerjiyi geber. Bakayım. <gasps> Bay bay. Enerji. Al. Al. Ben biraz şunları yiyeyim. Lan attım yanlışlıkla.
Sonra da şunu yiyeyim. Envanterim biraz bitsin. Her şeyim bir full olsun. Hı hı. Bunu içeyim bakalım. Ah. Şunu tut. Enerji al. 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 Yanlarından biraz içeyim. Lan. Envanterimde biraz şey bitsin. Bir zaten yedek çanta daha var. Hadi gidelim. Bakayım ekinlerim büyümüş mü? Büyüdüyse iyidir. Aha araba. Araba buldum, oh yeah. Öf. Üç benzin var. F K'ye geçip arabanın tipine bakayım. Aha dur. Arkaya geçeyim. Hadi sürün. Hadi sürüyoruz. Bay bay. Bu ne de Enes Batur'un kafa vurursan geliyor ya. Onu yaptım lan yanına. Lan kaybettim. Hmm, benzinim bitiyor. Na na na. Öf, araba çok kötü. Ana. O neydi lan? Ana zombi. Bakayım nerede lan? Lan yoksa üstünde mi? Nerede ki lan? Sen ne yapacaksın lan bana? Lan bir bakayım. Bin. Lan. Çek şu arabayı lan. Ben bunu patlatırım. Onun orada ekinler vardı. Onunun.
Gebereceksin. Aha. Oha. Ne güzel. Arabanın tekerlekleri yok. Abi ben ekinleri buraya bir yere dökmüş. Aha. Lan boş boşuna arabayı patlattım ya. Öf. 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 Hey, boş boşuna arabayı patlattım ya. Yazık oldu arabaya lan. İki tane neden veriyorsunuz? Yeme. Yeme. Yeme aşkım ben.